Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen çok güzel araba çekimlerinden muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in kırmızı arabasıyla beraber muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Sen Çal Kapımı dizisinin çekimlerinden gelen bu güzel görüntüleri ben de sizlerle paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Çok güzel bölümler, sahneler sizleri bekliyor olacak. Onu da diyelim ki dizimize yepyeni karakterler dahil olacak. Dizimiz her zamankinden çok değişik olacak ve bölümleri izledikçe çok şaşıracaksınız. Çok eğlenceli, aşk dolu görüntüler sizlerle olacak.